Gördüğünüz gibi biz sesimizi duyurmak istiyoruz. Gerçekten ektiğimiz domates ve biberi geçen senenin fiyatına satamıyoruz. Yani ne kadar üzücü. Üreterek kaybediyoruz. Yani her şeye yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli zam gelmiş. Elektrik, gübre, ilaç, fide. Yani biz bu maliyetin altından nasıl çıkacağız? Yani yerli ve milli olduklarını söyleyen iktidar şöyle bir bakmalıdır. Ne kadar yerli ve milliyiz.
Hı hı.
Yani biz bu maliyetlerin altından çıkmamız çok zor. Yetkililer bu işe bir el atması lazım. Yani bir çözüm bulması lazım. Yani biz bunu zorlanıyoruz. Çoluk çocuk burada çalışıyoruz. Çocuklarımız okula başlaması gerekirken pazartesi günü bize mesaj gelmiş. Gelmeyen çocuklar yok yazılacaktır. Yani biz gönderemiyoruz. Bir hafta en azından on gün, on beş gün geç göndereceğiz. Yani bir ülkeyi ayakta tutan üretimdir. Üretemezseniz gidip elin adamına, elin ülkesine muhtaç olursunuz. Onun için üretmeliyiz, çiftçileri desteklemeleri lazım. Yani eğitimde de zor dönemden geçiyoruz, tarımda da zor dönemden geçiyoruz. Her kulvarda zor dönemde geçiyoruz. Zaten Urfa olarak biz zaten son sıralardayız. Eğitimde, tarımda. Yani biz istiyoruz ki iyi şeylerin olmasından yanayız.
Hı hı.
Biz zor durumdayız. Yani yetkililer bu işe bir çözüm bulması gerekir.
Hı hı.
Biz buradan taleplerimizi duyurmak istiyoruz yani.
Evet.
Yani TEDAŞ günde on on iki, on on iki saat elektrik kesintisi yapıyor yani. Biz tarımı sulayamıyoruz. Bırak tarımı, ilaçlarını bile muhafaza edemiyor dolapta. Ve tutturmuşlar bir kaçak, işte kaçak kullanıyorsunuz. Yok, biz ücretimizi de ödüyoruz. Ama TEDAŞ herhangi bir iyileştirme yapıyor mu? Bir altyapı iyileştirmesi, bir tel değişmesi, bir direk değiştirmesi yapıyor mu? Yapmıyor. Ama bunlar gerçekten üzücüdür. Yani böyle bir tarım ülkesi bir ülkede yaşayıp böyle yokluk içinde böyle sefalet çekmek gerçekten bana acı veriyor. Yani üzülüyorum yani ben bu konularda bunlara.
Peki abi bu dönem e, yani gelirler de oluyor, giderler de oluyor. Bunu karşılayabilecek misiniz?
Karşılayamayız. Yani bunun karşılamamız mümkün mü? Allah aşkına yani bibere, domatese yüzde bir, yüzde iki zam gelirse, yüzde otuz sekiz elektriğe zam gelirse, yüzde kırk mazota gelirse, gübreye gelirse, fideye gelirse bunun altından kim kalkabilir? Tarım Bakanımız çıkıyor, açıklamalar yapıyor, diyor ki iyileşme olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Bizzat tarımı yaşayan bizleriz. Sabah saat altıdan gelip akşam saat yediye kadar burada çalışıyoruz. Biz bir iyileşme görmüyoruz. Yani biz gerçekten ayakta uyuyoruz. Yani bir düşünmemiz lazım, bir sorgulamamız lazım yani. İyi değilse iyi değil diyebilmeliyiz yani. Yani onun için gerçekleri konuşmamız lazım.
Evet.
Yani bir an önce yetkililer de bu işe bir el atması lazım yani. Benim için A, B, C partisi fark etmez. Herkes görevini yapması lazım. Biz o insanları seçmişsek, oraya göndermişsek onlar sadece el kol indirip kaldırıp indirmek için değil yani. İnsanların hakkını savunması lazım. İnsanlar da düşünüp sorgulaması lazım. Gerçekten biz halk olarak yani çok zor durumdayız. Ve insanlar yani bu yetkililer bir an önce kendini silkelemesi lazım yani. Bunları söylemek istiyorum yani.